Herkese bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu belalı oyunun e, bir kez daha oynuyoruz. Neden oynuyoruz? Çünkü ben manyağım arkadaşlar. Evet, biz nereye oynamıştık arkadaşlar? Birinci seviyeyi oynamıştık. Evet, görmüş olduğunuz gibi birinci seviyeyi oynadık. Geriye ne kaldı? İkinci ve üç. üçü çok merak ediyorum. Şimdi buradan başlayalım. Hepsinden kolaydan gideceğim arkadaşlar. Evet, burası nasıl bir yermiş? Hemen bakalım. Evet, buradan aşağı bir kapı iniyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Bu iple çıka gelmesi iyidir. Şimdi arkadaşlar nasıl bir yer çok merak ediyorum yani. Slendrina nedense yok. Oğlum! Orası çocuğu. Amına kodum. Amına kodum çocuğu. İbne ya, pezevenk. Pezevenk diye at koysalar vallahi çok yakışır. Şimdi böyle bir oda arkamda. Değilmiş lan. Dakika bir gol bir. Videoyu yeni başladık ve arkadaşlar şey oluyor. İt oğlu it arkamda çıkmasın da. Ya oğlum böyle oyunu bitir. Aman. Lan. Arkadaşlar ip var burada. Dur. Şu anahtar orada gözüksün. Tabii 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 tabii. Şimdi nasıl bulacağız biz? Nereden gidiyorum ben şu an? Yine volta atmaya başladı. Bu arada arkadaşlar kanaldan diğer e, Slendrina the Cellar'ı izleyebilirsiniz. Evet, o da çok güzel video oldu. İlk başında bayağı bizi e, haşlamıştı ipne oldu ipne. Evet, şu an sana nedense karşıma çıkmıyor. Anladı profesyonel bir oyuncuya denk geldiğimi. Arkadaşlar bu arada oyunlarda da profesyoneliz yani. Granny'i mesela bitirmem iki dakika mı? Tövbe tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar nerede bu Slendrina ya? Orospular bakayım. Gitti. E, oyunu bitirdim ki ben, iki tane kitap kaldı. Ne anladım ben bundan? Ananı ananı gelme gelme orospu çocuğu. Orospu çocuğu bırak. Çocuğu orospu çocuğu. Anasının amını sikeyim senin. Orospu evladı. Nereden gidiyordum lan ben? Tövbe estağfurullah, birimiz şey yapmış burada, kapıyı yıkmış adam. Kitap yok. Bunun arkasına geçemiyoruz. Burada ne var? Ya bir şey soracağım da Slendrina özürlü müsün amına? Ya kilitli olduğunu biz de biliyoruz. Anahtar ver de açak o zaman birader. Hayırdır yani, sen kime volta atıyorsun? Hayır.
Evet arkadaşlar, orospu evladının fotoğrafı. Evet. Senin ağzına hiç de korkmadım. Ağzına sakso çektim. Kocaman açmış ağzını. Neyse kaçalım arkadaşlar. Bu ipne de çıkacağı yok zaten ortalığa. Bu arada arkadaşlar videolarımı seviyorsanız like atıp abone ol- atmayı unutmayın. Yani güzel videolar gelecek. Ya birader biz nereden çıkacağız ya? Volta atıp duruyoruz yine amına. Arkadaşlar keşke harita olsa. Harita olsa çok güzel olur. Ha bu kitap burayı açtım. Ne var burada? Bir yarak yok. Orospu çocuğu Slendrina beni çok fena korkuttu. Ah, çıkış mı yoksa? Buraya çıktık. Bura nereye? Buradan buraya girdik. Ağırlık. Ağırlık nere? Neyse işte. Bir de koyayım, benim anlamadığım bir şey var. Şimdi biz karakter olarak söylüyorum, niye buraya giriyoruz? Bu bir. İkinci, e, bu amına kodumun e, ağzı açık karısı neden buralarda dolaşıyor? Nasıl kayboluyor? E, üç. Oyunu bitiriyorum. dört. Like atın arkadaşlar. Evet, orospu evladını bir kez daha kitaba kilitliyoruz. Ne oldu lan? Ha, ibine. Ağzına sakso çektim. Amına kodum çocuğu. Evet arkadaşlar. Şimdi video çok kısa oldu. dört dakika video kimse izlemez yani. O yüzden reklam simgelim. Tamam arkadaşlar, geri geldiğim görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde geri geldim. Evet, üçü oynuyoruz. Kolay. Subhanallah, şöyle ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ne oluyor? Beni niye oyunda? Sen misin oğlum? İslam'da bak ibine oğlum. Lan. Oğlum sen misin benden inatlaşan lan? Ha, i. Orospu çocuğu. Evet arkadaşlar, oyuna çıkıp geliyorum, bekleyin. Geri geldim, görmüş olduğunuz gibi Akkodumun oyunu iki saat başlamadı. Neyse başlayalım, kolaydan başlayalım. Oğlum ne oldu? Tamam, kapanmadı. Şimdi arkadaşlar bakın, burada görmüş olduğunuz gibi hastane gibi bir yerdeyiz. Burada çıkış var. Oyunda nereye gidiyor lan burada? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Buradan bir yere çıktık. Buradan üç tane kapı var. Üçünü de açacağım. Üçünü de buradan kapı var. Çocuğu. Neyse arkadaşlar, yine yerimizden zıpladık. Olur böyle şeyler yani. Dert. Oo, anahtar. Ver abi. Aç şu kilit yani.
Çok korkuyorum ben ya. Orospu evladı gelecek ya. Bu nere arkadaşlar? Duş falan var. Herhalde burası eskiden hastaneymiş veya ceset yıkamalık yermiş. Duş falan var yani. Bu arada benim bu oyunda çocukluk travmam var arkadaşlar. Evet, bilmiyorsanız söyleyivereyim. Çocukluk travmam var. Eskiden çok korkuyordum ama şu an büyü-, büyüyüp adam olduğum için korkmuyorum. Alakası yok. Ne korkuyorum da yani. O kadar değil. Ve biz nereden geldik? Nereden çıktık? Burayı açalım. Burada ne var? Bunu bak. Orospu evladı. Oğlum gitsene lan. Gel gel gel. Yaklaşın sana gel. Ya ne oldu lan ibine? Bunun arkasında bir şey var mı? Yok. Devam edelim arkadaşlar. Buradaki kapıyı açalım. Ne varmış burada? Yine aynı hikaye. Kapıyı kapatamıyoruz. İlk oğlum içindeki... Arkadaşlar çok zor. Kitap neden bulamıyoruz? Bulduk Allah'a şükür arkadaşlar. Ya arkadaşlar bakın, yemin ediyorum bilerek korkuyorsam en adi şerefsizlik. Öyle söyleyeyim yani. Korkmayacağım, korkmayacağım, korkmayacağım. Slender'ıyım yani, korkmayacağım. Evet arkadaşlar, burada üç tane kitap bulduk. Video kaç dakika olmuş hemen bakalım. sekiz dakika. Normal bir video için yeterli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu gece üçte çekiyorum. Neden? Ee, daha heyecanlı olsun diye yani. Yani başka açıklaması yok. Biz nereden gitmiştik? Buradan gitmiştik değil mi? Lan kitap falan bulmuştuk ki aynı yere geri döndük arkadaşlar. Tamam. Orospu çocuğu. Beni. Al. Ya sikerim ha. İbine. Profesyonele denk geldik ya. Kapat dur. Ya aklımı. Anahtarı nereden bulacağım ben şimdi birader? Anahtar lazım ha. Geldiğim yolda unutmam gerekiyor. Duvarlara iyi bakalım. Duvarlarda asılı oluyor genellikle. İyi bakalım. İyi bakalım, tamam. Bura niye karanlık lan böyle? Tövbe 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 abi. Arkadaşlar karanlık buralar, neden çözemedim ben. Anahtar yok galiba ya. Oyun burada takılırsa var ya. Biter. Anahtar illaki bir yerde var arkadaşlar. İllaki var yani. Yok denen bir şey yok. Tuvaletin içinde mi acaba? Buralarda mı? Tekrar bakayım, iyi bakacağım arkadaşlar. Anahtarlara gittik tabi, e, boş yerlere harcadık.
Bu dolapların da yanında olabiliyor. Her yerde olabiliyor yani. Duvarda asılı bir şekilde. Duvar, dolap, yukarıda yani her türlü. Buraya bakalım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Tamam. Son zaten arkadaşlar anahtar nereden bulacağız biz? Sınırlı anahtar mı veriyor yoksa biz bir yerden mi bulacağız? Abi ben buradan yağdıracağım. Yağdırıyorum. O dönmeli yere gitmem lazım benim. Dönmeli yerde anahtar olursa çok iyi olur. Tamam arkadaşlar. Buralara bakalım. Ya orospu çocuğu. Aa lan buradan bir kapı daha varmış. Buradan bir kapı daha varmış. Evet arkadaşlar ben buraya hiç bakmadım. Ver anahtarı. Tamam. Eyvallah. Tövbe, tövbe, tövbe. Bu ibne yine gelmeye başladı. Neredeyse bayağı bir kitap toplayayım. Anın insan sözünün üstüne gelirmiş arkadaşlar. Arkamda değil mi? Değilmiş. Ters psikoloji. Arkamda değil mi? Ters psikoloji. Arkadaşlar böyle oyunlara taktiksel oynayacaksınız yani. Ya anahtar. Ha, tamam. Söylemiştim ya. Burada yok. Yine iki tane kitap kaldı. yedi, sekiz, iki. Tamam arkadaşlar buradan da gidelim yani iyice baktık. Şu yok. O ben o kapıyı açmak istiyorum. Buradan gidersek ne olur? Buradan aynı şekilde hikaye. Ana ya orospu evladı yani. Zor modda kim bilir ne olacak? Bu arada arkadaşlar zor modun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yani sikimizde değil biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. Ver anahtarı. Bir tane kitap. Hocam lütfen bir tane daha kitap. Hocam. Hocam. Korkmadım ki. Ama sen kitap vermiyorsun yani. Çok O E oldun sen yani. O E'likte birinci numarası. Evet arkadaşlar burada da bir şey yok. Geldiğimiz oradan geri çıkalım. Arkadaşlar ben o kilitli yeri açmak istiyorum. Neresiydi orası? Bulacağız şimdi. Ha şu şuradaki kapı arkadaşlar, o kapıyı açmak istiyorum. Nerede o? Burada değil. Burada olması lazım değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
He, amına kodum ağzına soksa çektim. He. Bak bak ağza bak nasıl açmış. Amına koyayım, Amerikalı karada o kadar ağız yok, bunlar var. Amına kodumun cini. Biz nereden gelmiştik? Nereden gidiyorduk? Hadi bakalım. Bulana mama. Lan. Ha diyor ki ben orospu evladım. Sen kaçacağın için ben orospu evlatlığı yapıyorum. Bak kayboldu. İt oldu it de ondan çünkü. Şimdi birader görüşürüz. Yine kitabın içine hapsettik ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Ee, diyor sen bütün sihirli kitapları buldun diyor. Sonra e, Slender'ın götüne soktun diyor yani. Kısaltılmış şöyle.
Yaz geldi. Yaz demek yüz bir Okey Plus demek.
Reklam için geldi.
Bu yazın en güzel eğlencesi için herkes hazır.
Arkadaşlar bu video buraya kadar da izlediğiniz için, sevdiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.